Sarıçam Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Adana'nın Sarıçam ilçesinde 12 kişiyle kuruldu. Amacı kültürel ve sosyal faaliyetleri ve dayanışmayı sağlamak olan derneğin gün geçtikçe önemli bir üye sayısına ulaştı. Çeşitli kurum ve kuruluşlar ile bağlantılar kurularak görüşmeler sağlandı ve önemli istihdam projeleri gerçekleştirildi. Zeytin Dalı Dostluk ve Mutluluk Festivalleri düzenlendi, kültürel ve sanatsal faaliyetler gerçekleştirildi. İçişleri Bakanlığı, Dernekler Daire Başkanlığı'nın destekleriyle gerçekleştirilen Sevginin Boşluğunu Maddeyle Doldurmayın projesiyle uyuşturucu ile mücadele noktasında önleyici tedbir konferansları düzenlendi ve uyuşturucuya meyilli gençlere psikososyal destekler sunuldu. Saimbeyli, Tufanbeyli, Feke, Kozan, İmamoğlu, Aladağ, Ceyhan ve birçok ilçenin Sarıçam merkezi oldu. Sarıçam Derneği resmi ve fahri olarak 15 bini aşkın üye sayısıyla önemli faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyor.